Evet arkadaşlar ebibi kuşları bunlar geldi Kabe'ye geldi Vallahi bunları görün arkadaşlar Ebibi kuşları Evet arkadaşlar Kabe'ye geldiler Vallahi ebibi kuşları geldi arkadaşlar Tuhaf ediyorlar Bunu kimse gör gö göremez Gerçekten kimse göremez arkadaşlar Bak ebibi kuşları. Allah'ın nikmeti bunlar. Allah'ın nikmeti. Aşağı indiler. Aşağıda tuhafa girdiler. Gerçekten yani Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Aşağıda tuhaf ediyor. Aşağıda görüntülememiz zor. Ben en üst kattayım. Aha. Ağaç işte dedikler arkadaşlar. Ebi ebevi kuşları. Büyüttü mü o yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar paylaşın. Gerçekten ebevi kuşları bunlar. Kabe bomboş onlar geldi. Evet ağaç dedikler. İşte. Allah'ım Allah'ın hikmeti bunlar. Allah'ım vallahi ya ne biçim tuhaf ediyorlar bunlar ya. Kurban olduğum Allah'ım. Allah'ın hikmeti bunlar işte. Bunlar ebibi kuşları. Büyüttüğüm için böyle görüyor. Tuhaf ediyorlar. Bunu kimse gösteremez yani. Gerçekten o da tesadüf yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Allah'ım. Arkadaşlar gerçekten paylaşın, görsün. Bütün dünya görsün bunu. ebebi kuşları geldi. Gerçekten Kabe kapandığı için ebevi kuşları geldi. Gerçekten yani. Çiçekler. Tuhaf ediyorlar. Gerçekten tuhaf ediyorlar. Aşağı indiler, aşağıda tuhaf ediyorlar. Gerçekten yani. İşte evet. Evet. Gerçekten paylaşın arkadaşlar. Aşağıda şu an kuşlar. Ha. Allah'ın hikmeti bunlar işte. Allah'ım ya Rabbim. Nesli Kabe'ye kendileri atıyorlar ya. Gerçekten paylaşın arkadaşlar. Gerçekten ebibi kuşları Kabe'de tuhaf videolar. Gerçekten yani paylaşın. Allah'ın hikmeti bu yani gerçekten. Aşağıdalar şu an yani. Ben fazla yaklaşamıyorum polisler şey yapar diye yani. Evet istedikler. Evet, ağaçlıcıklar. Ebibi kuşları. Tuhaf ettiler, gidiyorlar. Herhalde gidecek yo. Arkadaşlar gerçekten Allah'ım evet. gidiyorlar. Tuhaf ettiler. Yo, daha ediyorlar. Arkadaşlar gerçekten paylaşın. Gerçekten yani. Allah'ım ya Rabbim vallahi kurban olduğum Allah'ım ya. Evet yine indiler. Tam Kabe heykellerini vuruyorlar. Yani bunu gerçekten kurban olduğum Allah'ım bu ne biçim bir şey ya. Gerçekten bu ne biçim bir şey ya. Bu mucize yani bu mucizeyi görün arkadaşlar. Bak şu an aşağıdalar. Ben yaklaşamıyorum polisler sıkıntı olur diye. Aha işte çıktılar. Paylaşın arkadaşlar. Gerçekten bunu herkes görsün. Dünya görsün ki gerçekten yani. Allah'ım ya Rabbim. bir kuşları bunlar işte. Evet. çocuklar arkadaşlar. Tuhaf ediyorlar. Gerçekten ah. Kurban oldum Allah'ım ya. Allah'ın hikmeti işte bunlar. Kabe kapalı şu an. Hiçbir insan yok. Hiçbir katta. Ben işçi olduğum için buradayım yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bugün ortaya çıktı bunlar Evet gidiyorlar Herhalde gidiyorlar bilmiyorum da Yok geliyorlar yine Kabe'yi boş bırakmazlar Abo, Ne biçim vuruyorlar kendilerini Kabe'ye Yine aşağı indiler Gerçekten paylaşın arkadaşlar. Gerçekten bu güzelliği herkes görsün. Bunlar ebevi kuşları. Aşağıdalar yani şu an. Bunu bizim sayfadan başka kimse görüntülemiyor. Mekke Medine Ümre sayfasından başka kimse görüntüleyemiyor. Benden başka yani. Gerçekten. O da size has. Bizim sayfamızda karşıda geçtiler. O da güzel insanlara has. Nasibi olan izliyor zaten. Gerçekten nasibi olan izliyor. Evet şu işte oradalar bak. Vallahi nasibi olan izliyor arkadaşlar. Bu gerçekten ne biçimmiş kurban oldum Allah'ım hikmeti bunlar ya. Arkadaşlar bunlar Mekke Medine Ümre grubuna has insanlar için, güzel insanlar için gerçekten Gökhan hocamızın, Gökhan Dilek hocamızın sayfasında yapıyorum bu yayını. Vakit ve Azim Turizm'in sayfasında. Evet, evet Allah'ım Allah'ım. Yorumlara hiç bakamıyorum çünkü. Allah'ım ya Rabbim hikmet bu hikmet. Bakalım 3-4 gün sonra daha çok gelir herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Belki haftaya kadar, yani yarın daha çoklaşır, öbür gün daha çoklaşır. Vallahi tuhaf ediyorlar ya. Şu işe bak ya. Allah'ın hikmetine bak ya.